Hocam özlettiniz kendinizi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım. Hayırlı cumalar olsun.
Geçen hafta sevgili hocam görevdeydi.
Evet, geçen hafta Denizli'ye gitmiştik. Orada hac seminerimiz vardı. Ee, Ahmet Hocam geldi sağ olsun. Ee, İstanbul Müftü Yardımcımız. Biz de bu haftaya yetiştik çok şükür.
Hoş geldiniz. Ahmet hocamıza da tekrar teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk.
Efendim hayırlı cumalar dedik.
Evet.
Gönülleri bir, e, duada birleştireceğimizi söyledik. Önce tabii ki e, haberlerle başlayacağız. Sonra sorularla devam edeceğiz. Sonra sokağa çıkacağız. Sonra Hazreti Ali'nin duası, sonra Musa Bilgiç hocamızın cuma duası. Siz de bu sırada bize eşlik ederseniz telefon numaralarımız ekranda. Eşlik etmek isteyen sevgili seyircilerimiz için arkadaşlarım telefon başında. Hadi hep birlikte bilmediklerimizi öğrenelim. Ee, hani şüphe ettiğimiz durumlar vardır ya, acaba böyle mi diye. Az bildiklerimizi öğrenelim, bildiklerimizi de tekrar edelim.
İnşallah.
Şimdi sevgili hocam, normalde sela ölünün ardından okunur değil mi?
Evet.
Siz hiç mesela söyler misiniz böyle bir şey? Acaba ben öldüğümde cenazeme kim gelir? Hiç aklınızdan geçiyor mu böyle bir duygu?
Yok, geçmiyor. Yani böyle bir film de yapıldı. Ben ölünce beni kim yıkayacak falan diye.
Evet, gassal.
Adamcağız bayağı bir merak etmiş. Takıntı olmuş onda. Ee, en sonunda da e, yani biliyorsunuz insanoğlu hani vefat ettikten sonraki artık olaylara sözü geçmez.
Doğru.
Ama biz Müslüman bir toplumda yaşıyoruz. Müslüman bir cemiyette yaşıyoruz. Herkesin görevleri var. Cami görevlilerimizin görevi farklı.
Doğru.
Belediyenin cenaze hizmetlerinin görevi farklı. Ülkemizde özellikle hiçbir zaman bir Müslüman cenaze ortada kalmaz. Herkesin defni de yapılır. Herkesin selası da okunur. Hiçbir şey de eksik kalmaz Allah'ın izniyle.
Evet. Şimdi bir e, düşmanınız olduğunu düşünün. Yani bir hasmınız olduğunu düşünün. Sizden şöyle bir intikam aldığını düşünün. Size öldü gösteriyor. İzlediniz mi haberi?
Yok, izleyemedim.
Hasmı intikam almak için gidiyor, selasını okutturuyor. Ölmeyen insanın, ölme, ölmeyen arkadaşının.
Allah.
Önce haberi izleyelim, sonra konuşalım. Yıkılmadık ayaktayız diyor hocam.
<laughs> Evet. Yani bu soğuk bir şaka da olsa ya da gerçekten intikam araçlı da yapılmış olsa bu yaptıran kişinin mutlaka cezalandırılması gerekir.
Peki mesela Hoca Efendi'ye gidildiğinde camiye bir ölüm şeyi falan götürülmüyor mu? Bir ölüm kağıdı falan götürülmüyor mu hocam?
Ya hani biraz da insanlara inanmak lazım. Mesela şimdi örnek olarak söylüyorum. Sizin çok yakınınız vefat etti, gittiniz, hocaya rica ettiniz.
Doğru.
Adam sizden belge mi getir desin, ne desin yani?
Tabii. Hayır, hayır. Mesela oradaki tabii ben hiç bilmediğim için soruyorum.
Hı hı.
Oradaki prosedür nedir mesela? Gidip sadece isim söylemek yeterli oluyor mu?
Tabii, tabii. Yani hocamıza, hocam işte annemi kaybettim, babamı kaybettim.
Bizim bir selamımızı verebilir misiniz?
Hı hı.
Biz de bu mahallede oturuyoruz.
Hı hı.
Hoca efendi alır onu notlarına, okur selasını.
Okur. Hani defin için evraklar gerekiyor.
Ha tabii defin için ayrı yok.
E, acaba dedim şey içinde e, yok.
Sela için, ama bu olaydan sonra
O zaman herkes yani e, tövbe tövbe e,
herkesin birbirinin selasını verdirebilir böyle bu durumda.
değil mi? Allah göstermesin.
Yani biraz artık
Ha, nereden aklına geldi de böyle bir şey?
ya hoş olmamış. Yani şimdi e, bu kriminal bir olay bence. Mesela e, selasını verdirdiği kişinin annesi tedirgin olmuş, babası tedirgin olmuş. Kalpten gitse ne olacaktı yani?
E, zaten gereken cezayı çekecektir.
Tabii, tabii.
Yani bu çünkü e, cezai bir işlem de gerektirir.
Tabii yanlış ihbar bu yani.
Herkes hortlak gibi oldu beni görünce <laughs> diyor karşısında.
Evet.
Ama düşünsenize bir yakınınızın selası veriliyor.
Evet.
Gidiyorsunuz, kapıda size o karşılıyor.
Yani bu hiç hoş olmamış. Bir daha böyle dini mevzuları pis emellerimize, kötü emellerimize alet etmeyelim. Çünkü gerçekten sela duyarlılığı vardır bizim millette. Sela okunduğu zaman insan şöyle, biz biliyorsunuz selayı işitince eğer cenaze selasıysa şöyle deriz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Türkçesi Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
Allah.
Yine birisi rahmetlik oldu. Biz de bir gün böyle olacağız deyip ibret alırız kendimize, yolumuza devam ederiz. Eğer tanıdığımız biri ise cenazesine katılırız.
Şimdi dediğiniz yani dinle şaka yapılmaz yani.
E tabi yani.
Başka bir şeyle zekanı kullan, başka bir şeyle espri yap yani.
E tabi yani.
Bence bu espri de değil aslında.
Değil değil.
Burada basbayağı bir intikam.
Alay var, intikam var, her şey var.
İntikam var yani. Hani
Tam tam böyle cezalık bir iş yani.
garip olmuş. Tamam.
Evet.
Şimdi e, Siirt'te yaşanan bir olay e, hepimizi şaşkına çevirdi. E, yakınları, etraftakiler, civardakiler bir ihbar aldı. E, mezardan ses geliyor.
Evet.
Bakın haberi izleyelim. Mezardan gelen ses gerçek miydi? Ve sonrasında ne oldu? Vallahi ölüyorsun, mezarda bile seni rahat bırakmıyorlar.
Değil mi? <laughs> Yani çok evham bir durum oluşmuş. Vesvese oluşmuş. Tedirginlik oluşmuş. Allah'tan ümit kesilmez deyip herhalde ikna olsunlar e, bu iddia edenler diye açmışlar ama bu kadar kalabalık da oraya toplanmış. Sanki bir merak şeyi gibi. Ama gerçekten de öldüğü anlaşılmış. Bu da çok değişik bir şey yani. Ee, insanlar vesveseli mi oldu, kuruntulu mu oldu, ne oluyor ya?
Duyan kim? Sesi nasıl duydu?
Yani
Nasıl bir sesti? Gerçekten mezardan mı geliyordu? Bu da büyük bir vebal değil mi hocam?
evet.
Yani e, mesela yakınları bu konuda endişe duymalı mı? Gömüldü, bir gün sonra tekrar mezara açıldı.
Ya şimdi şöyle, e, doktor raporu diye bir şey var. Ölüm raporu alınıyor. Yani bazen şüpheli ölüm olursa adli tıpa sevk ediliyor.
E şimdi e, bunun mutlaka doktor raporu vardır. Doktor rapor vererek e, zaten e, o rapor olmadıktan sonra gömmüyorlar. Yani gömülemiyor. Ama işte e, maalesef birisi artık bir evhamlık, vesveseyle e, ölümü konduramamış olabilir. E, bir şey olabilir, böyle bir ne diyelim ona, evhamlık diyelim. E, onun da sözü boşa gitmesin diye açmışlar ama aslında ölüyü eziyet etmişler. Yazık yani. Hiç gerek yok böyle bir şeye yani. Bu zaten ölür ölmez hemen gömülme diye canım. En az beş altı saat beklemiştir. Bunun yıkaması var, defnedilmesi şeyi var, kefenlenmesi var.
Mezar hangi durumda açılır?
Mezar mesela adli bir vaka vardır. Kriminal bir tespit yapılacaktır. Tamam mı? Böyle durumlarda zaruret vardır. O durumda açılabilir. Ya da bir tespit davası vardır mesela. Hani cenaze karışıklığı olabilir. Adam der ki bir karışıklık olduğunu düşünüyorum der.
Hı hı.
Ya da işte adli vakada onun şiddetle öldüğünü düşünüyorum.
Düşünür.
Üzerine bir bakılsın der. Hukuki bir kararla, mahkeme kararıyla tabii ki mezar açılabilir. Açılmalıdır da. Çünkü her şey ortaya çıksın. Ama bunun dışında yok ben burayı beğenmedim, buradan alalım şuraya gömelim. Ya da işte, işte çeşitli böyle basit gerekçelerle ölü rahatsız edilmez. Edilmemeli.
Ama e, ölü mutlaka vasiyet edildiği yere gömülmeli değil mi?
İmkanlar ölçüsünde makul bir vasiyetse dikkate alınır. Ama öyle bir vasiyet yaptı ki makuliyetten çok uzak. Siz geçen haftalarda diyordunuz ya hani adamın birisi beni öyle bir yere gömün ki deniz manzaralı yere gömün demiş.
Ha, deniz manzaralı.
Mübarek adam sanki mezardan kalkacak, arada sırada denizi seyredecek, denize karşı çay içecek. Ya öyle bir şey yok. Yani sen herhalde mevzuları yanlış anlamışsın yani. Öldükten sonra öyle mezardan kalkıp dirilmek, ayılmak, çay içmek, denizi seyretmek, boğazdan geçen gemileri seyretmek. Öyle bir şey yok kardeşim.
Peki altın dişle gömülebilir mi? Mesela kişinin altın dişleri var ve vasiyet ediyor. Beni altın dişlerimle gömün.
Evet. Şimdi e, tabii altın e, bir değer olduğu için, ekonomik bir değer olduğu için yanında götüreceğine o kişiden alınıp onun namına hayır yapılsa, gram olarak kaç gramsa daha makul olur. Yani bizim e, inanç geleneğimizde ölmüş insanın üzerinde saat, altın, kolye, işte çok severdi bu kolyeyi, hiç çıkarmazdı, böyle gömelim gibi bir şey olamaz yani.
Bulunmaması gerekiyor.
Bulunmaması gerekir. Ancak sadece bir kefen bezi. Bu da bize büyük ders. Nereden ders?
Hiçbir şey götüremiyoruz yanımızda.
Dünyada neyin varsa, neyin yoksa hepsini bırakıyorsun. Her şey kaldığı yerde kalıyor. Sadece sana bir beş metre kefen bezi.
Yani e, bir ara bir okulda bir çocuklar şey yapmışlardı. Bazen böyle okullarda çocuklar çok zeki olduğu için müsamere mi deniyor ya da böyle hani etkinlik mi deniyor? E, kefen defilesi yapmışlar. <laughs> e, ben gördüm.
Aa, hiç duymadım. Kefen defilesi mi?
Kefen defilesi ama, ama ibretlik yani, biliyorsunuz o türdeki skeçler olsun, parodiler olsun ya da e, işte böyle bir gösteriler, tiyatrolar bir mesaj verir ya. Bir tane kefen var, cebi var. <laughs> Çocuk kefen yapmış bir tane, bir de cep yapmış, ironik ironi yapmış.
İronik.
Demek istiyor ki bu cebi olan kefen çok parasını sevenler için. Cebine de biraz böyle e, altın maltın e, işte para doldurmuş. Gösteriyor böyle işte cebimde dolu diyor. Bir tane daha kefen çıktı, kefen defilesine. Onun da şeyleri var, rütbeleri var.
Ay.
Böyle işte yani güya hani biliyorsunuz öteki tarafa giderken e, erkek için er kişi niyetine, kadın için de hatun kişi niyetine denir. Birazcık böyle e, manevi konularda daha önce camiye gitmemiş bir kişinin babası vefat etmiş de, babası da albaymış rahmetlik. Hoca efendi tam böyle niyet ettirirken er kişi niyetine demiş ya, çocuk oradan bağırmış hocaya. Hocam bir dakika demiş ya, ne eri demiş ya, benim babam albaydı demiş. <laughs> Hoca da demiş ki evladım sen e, sakin ol.
Aa.
İster general olsun, ister paşa olsun, ister maraşal olsun, bu dünyadan göçerken er kişi, herkes er, rütbeler sökülüyor demiş. Şimdi bakın gerçekten de çocukların o e, kefen defilesindeki verdiği mesaj aslında hani biraz böyle mizah gibi ama bazen mizahın içerisinde bazı mesajlar da olabiliyor. Yani e, kimse bu dünyadan rütbeleriyle, makamıyla, mevkisiyle vay efendim işte genel müdürdü, şuydu buydu diyerek gitmiyor. Herkes dümdüz gidiyor.
Çok zengindin, çok güzeldin, çok yakışıklıydın.
Yani ha, yani hepsi kalıyor kaldığı yerde. Ölen e, artık oraya e, soyutlanarak, hani diyor ya çocuk dünyaya gelir, kundak mı diyoruz, bir bez parçası.
Kun, kundak.
İnsan dünyadan giderken de yine bir bezle, gelirken de bir bezle karşılıyoruz, giderken de bir bezle uğurluyoruz. Rabbim imanla göçmeyi nasip eylesin. Manevi değerlerimize saygılı bir şekilde yaşayıp, öteki tarafa inanıp, ahirete inanıp, kul haklarına dikkat edip, hem Allah'ın haklarına dikkat edip hem de kulların haklarına dikkat edip, ikisi de önemli.
Hatta bazen kul hakları Allah'ın haklarından daha önemli hale geliyor.
Daha önemli tabii.
Çünkü Allah'ımız çok merhametli, affedebilir. Ama Allah affetse bile ben affetmem diye bir şarkı var ya, Bergen'in miydi? Tanrı seni affetse bile ben seni affetmem mi? Ee, yani e, yani Tanrı bütün kullarını affedermiş gibi öyle şeyler var ya.
<laughs>
Gerçekten de e, tutturamadım.
Hocam, şarkıyı bir türlü tutturamadık. <laughs>
Ama hani Cenab-ı Allah, samimi söylüyorum Nur Hanım, ha ben affetmem.
Sen affetsen ben affetmem. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Aynen.
Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Yani Allah affeder. Allah affediyor bazen ama vallahi kullar affetmiyor. İntikamla ölüyor. Diyor ki ben asla affetmem diyor. Onun için hem Allah'ın haklarına dikkat edelim. Allah'ın hukuku, hukukullah. Yani bizden istediği vazifeler var. Onlara dikkat edelim. Hem de kullara karşı olan ödevlerimize dikkat edelim. Üzerimizde kimsenin hakkı kalmadan bu dünyadan tertemiz göçüp gidelim inşallah.
Evet. Bir söz var ya hani diyor ya e, dünya malını çarptım, böldüm, topladım, hesapladım. Sonuçta beş metre beze çıktı.
O kadar.
O kadar yani. Sonuçta beş metre bezle bu dünyadan gidiyorsun.
Öyle.
O zaman kendi kendimize sormamız lazım. Sen neyin derdindesin? Ben neyin derdindeyim? Birbirimizi niye üzüyoruz, niye kırıyoruz, niye incitiyoruz?
Değil mi?
Allah gerçekten hepimizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Ama bazen bu yürekler öyle yanıyor ki hocam, biz affetsek bizi Yaradan affetmiyor.
Öyle, aynen. Şey gibi oluyor, kamu davası gibi oluyor.
Evet, evet, evet. Gerçekten kamu davası gibi oluyor. Yani benim çektiğim, senin çektiğin o acı, belki ben çok sevdiğimden dolayı herhangi bir beddua etmiyorum ama benim o çektiğim acıya Allah razı olmuyor, müsaade etmiyor.
Müsaade etmiyor, razı olmuyor, evet.
O yüzden
Bizim de Allah'ımız var.
evet, Allah var, keder yok.
Elhamdülillah. Aynen. Allah var, gam yok, keder yok.
Evet.